Önemlisi tabii çocuklardan başlamak gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, annelere çok büyük iş düşüyor. Şimdi e, dedik ya konunun başında bunları tartışacağız diye.
Evet.
Boşanma maalesef çağımızın e, artık önüne geçilemeyen bir durumu.
Tabii.
Yani tabii ki mutsuzlarsa da e, boşansınlar.
Evet. Hı hı.
Çünkü az önce dediğim gibi kavganın, gürültünün, şiddetin, e, duygusal ve fiziksel şiddetin olduğu bir ortamda bir çocuk yetişeceğine ayrı ayrı yetişsin.
Mutlu olamaz. Hı hı.
Peki çocuklar şimdi fiziksel şiddet zaten çok başka.
Hı hı.
Ama biz birazcık o hani hiç de farkında olmadığımız anne baba atışmaları, tartışmaları, kapı vurmalar, bir şeyler var ya, bu çocuklarda fark etmiyoruz zannediyoruz ama küçücük yaşta her şeyi çok iyi anlıyorlar.
Psikolojik. Hı hı. Hı hı. Fark ediyorlar. Evet.
Peki biz çocuklarımıza ne yapıyoruz böyle bağıra çağıra iki eş arası kavga ederek?
Şimdi tabii ki her ailede bir takım kavgalar muhakkak ki olacaktır. Hani kavganın olmaması büyük bir yalan olur aslında tabii ki.
Mümkün değil.
Ama önemli olan bu kavgaları doğru yönetmektir. Eğer boşanma sürecinde yaşanılan bir problem varsa eğer, e, bu konuda çocuğu biraz uzak tutmamız gerekiyor. Tabii ki eş olarak e, bir takım ayrılıklar muhakkak ki olabilir ama hala anne baba görevleri çocuğun üzerine devam edeceğini çocuğa anlatılması gerekiyor. Ama maalesef ki bizler e, insanoğlu olarak e, yaşamış olduğumuz duygusal ilişkinin vermiş olduğu o hararetle boşanma sürecini sağlıklı yönetemiyoruz. Yönetemediğimiz boşanma süreci ise çocuktaki birçok problemi e, bize gösteriyor. Depresyon başlangıcı olabilir. E, biz sanki ay çocuktur anlamaz, ne olacak, çocuk fark etmez bile diyebiliyoruz ama aslında çocuklar anne babalarını tamamıyla model alır ve anne babalarını izlerler, kavgalarını izlerler, e, tartışmalarını izlerler, birbirlerine dokunmalarını bile izlerler çocuklar. Bu yüzden onların karşısında doğru bir model olmamız gerekiyor.
Mesela doğru dokunmak dediniz. Şimdi hepsi aslında çok e, başlı başına konuşulması gereken şey.
Tabii ki.
Mesela anne babanın e, birbirini arada sevgiyle kucaklaması, işte minik bir öpücük kondurması falan çocuk için mesela olumlu bir gelişim süreci katkısı mıdır?
Evet. Tabii ki. Cinselliği çağrıştırmayan şeyleri biz olumlu, tabii ki el ele tutuşma, sarılma, bunlar çok normal.
Tabii tabii yok hayır bir yanaktan öpücük. Canım kocam, canım karım.
Çünkü siz çocuğunuza bir evlilik hayatını ya da e, duygusal romantik ilişkiyi anlatıyorsunuz. Eğer e, baba oturduğu yerde koltukta uzanarak e, hanım gel bana su ver ya da sanki bir köleymiş gibi böyle bir imaj çizdiği takdirde çocuk da böyle bir ortamda büyüyerek ilerideki eşine aynı davranışta bulunacak. Maalesef biz e, Türk toplumunda erkek çocuğunu özellikle yüceltiyoruz.
Çok.
Sanki her şeye ayağına sunulması gereken bir varlıkmış gibi.
Aynen.
İşte silahlı oyuncaklar alıyoruz mesela, işte silah alıyoruz, bıçak alıyoruz, kılıç alıyoruz. Bunları e, kesinlikle kullanılmaması gereken oyuncaklar. Özellikle e, Batı kültüründe belli ülkelerde mesela yasaklanan oyuncaklar var.
Hmm.
Asla ve asla çocuklara, çocuklar için reyonlarda bile satılmıyor. Yani siz çocuğunuza sunduğunuz her şey aslında geleceği konusunda şekillendiriyorsunuz. Bu yüzden Dediğiniz gibi Pınar Hanım, aslında annelere büyük iş düşüyor.
Çok.
Babalara büyük iş düşüyor.
Çok.
Yani toplum olarak ilk başta kendi ailemizden başlayacağız aslında eğitime. Daha sonra çevremize. Biz aile içerisinde birbirimize karşı zaten saygılı olmazsak eğer, çocuğumuz da yetişkinlik hayatında hiçbir şeye saygılı olmaz. Yani bu kadınlarla başlamamız gerekiyor aslında.
Doğru. Doğru. Doğru.
Orada çocuğumuz hadi bakalım annen sana su getirsin değil. Suyunu kendisi alabilir. Sanki anneyi bir köleymiş gibi, itaat eden bir kişiymiş gibi yansıtmamalıyız.